Bu iş bitecek bugün. Bu yolu ananı sikeyim. Bu yolun anasını sikeyim. Ay! O ne? Lan ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Aklı başını. Lan! Orospu çocuğu! Senin geçmişini sikeyim, ne yaptın gittin? Ne yapıyorsun ya? Ben geçeceğim burayı. Lan ana! Hay! Ah! Üstüme üstüme geliyor. Ay orospu çocuğu! Puh! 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 Puh, Allah belanı versin! Ah! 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 Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Kasma orospu çocuğu. Kasma, anasına peydahlandım. Çok kötü küfür edeceğim, kasma ya. Ve Allah belanı versin. Hadi. Saçını sakalını siktimin gerizekalı. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin, gene aynı bok. Allah. <laughs> Aman kodum çocuğu. Burak'a da bot şey yapmışlar. Burak da bot attı bu arada. Onun da amına koyayım. O da bot attı. Ben kendimi de sikeyim. Bak bunu alsınlar baba. Bunu alsınlar, götüme soksunlar böyle, kıvırsınlar kıvırsınlar kıvırsın tırtıklı ya. Abi o bir bağırayım ben burada. Demir var ya, demir, kırmızı demir, ne siyah demir böyle. Şöyle uzun bir demir. Örnek olaydı burada. Bu demir ya baba. Şu demir bak. Bunun şu tarafının şurasını komple ısıtsınlar böyle. beş yüz altı yüz derece böyle kaynar suya soksunlar. Yetmedi lava soksunlar. Yetmedi artık ocağa mı atacak, fırına mı atacak, yapsın. Olsun, ondan sonra bu soğuk tarafını benim götüme soksunlar abi. Ben de sıcak tarafından çekemeyeyim. Bağıra bağıra acı çekeyim böyle. Çok güzel fikir yani. Biz bunu hak ediyoruz. Ben zaten size her zaman saygı duymuşumdur. Her zaman sevmişimdir. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum abi. Merhaba. Aa, sikerim senin ha. Senin gelmişini geçmişini. Sen kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Orospu çocuğu karşılık veremiyor. Aç şu kapıyı be. Siktir git lan. Amına kodumun oğlu. Gitsene oğlum. Ne bekliyorsun? Ayı mı oynuyorsun? Git lan. Allah Allah.